Hiçbir uzmanın kim olursa olsun, dünyanın en iyi profesörü de olsun, aldatılan bir kadına eşini önce affet ya da tamamen bırak gibi bir etik e, süreci olduğuna inanmıyorum bir
Ama
Değil mi?
kere.
Ben de inanmıyorum.
şey çocuk çocuk falan varsa hani evlilik
Hiç önemli değil.
Hiç
kurumunu hemen direkt şey
Hayır,
önemli değil ya.
yap.
hiç önemli değil.
Yok, hiç önemli değil.
Bakın psikiyatri ve psikolojide, yani biz psikoloji eğitimi alırken bize söylüyordu. Kimseye karar verdirtmeyeceksin, kimseye yönlendirme yapmayacaksın, yolu göstereceksin, kendi karar verecek. Buna hiçbir uzman karar veremez. Çünkü sen o kişinin kültürünü, geçmişini, değer yargılarını bilemezsin.
Anlattığı kadar biliyorsun işte.
Aynen, ama kişi kendi karar verir. Bizim için önemli olan aldatılma olayına verdiği reaksiyonu düzeltmeye çalışma. Yani o acıyı çalışma. Hı hı. Ama devam eder etmez o danışanın bileceği iş. İhanet on kere de aldatılan kadın da kabul ediyor. Biz bu kadına akılsız diyemeyiz.
E işte görüyoruz. Biraz önceki telefonumuzda görüyoruz.
Diyemeyiz. Ya da hiç aldı, bir kere aldatıldı, bunu da bilemezsiniz.
Seviyorum diyor yani.
Ama şunu söyleyebilirim naçizane. Aldatıldım ama devam edeceğim diyorsanız da bedel ödetmek zorundasınız.
Mesela nasıl ödetecekler?
Yani ona ayırdığınız zaman, ona olan ilginizden bir anda böyle eski kadın olmayın onun yanında. Muhakkak sizin yavaş yavaş hayatınızda azaldığını, duygusal anlamda bunu
Sürekli verici.
Hiçbir şey olmamış gibi yapmak zaten onu yeni birisi, yeni bir e, şeye aldatmaya yönlendirmek oluyor.
hissettirin. Yönlendirecek. O yüzden bu, bu herkes için geçerli. Hata yapana bedel ödet. Ya kendinden biraz mahrum bırak ya. Biraz mahrum bırak. O gelsin biraz çaba göstersin senin gülmen için, tekrar bir şeyler yaşamak için. Ama biz işte ya işte Allah rızası için kabul, Allah rızası için iyi niyetli insanlar kabul edilir. Yanlış yapanı Allah rızası için kabul edersen yanlışa yol veriyorsun zaten.
Doğru.
O yüzden bedel ödeteceksiniz. Hani bu hani iyilik değil yaptınız, enayilik olmaya başlıyor. Çok özür dilerim ama tavize girmeyin, jeste girin. Arada bir. Oh seni her şekilde çalıştırsın, kullansın bir şekilde gidip başka bedenlerde aşk yaşasın. Ondan sonra çok çektim çilekeş kadın. Yapmayın bunu.
Ya bir de bence kadınlar biraz kendine de bu misyonu bilerek yüklüyor. Yani ben as, as, asıl kadınım. Öbürleri gelip geçici böyle bir şey, yani siz kendinizce bir kılıf, kılıf takabilirsiniz ama sonuçta bu e, aşağılayıcı bir şey. E, yani kendinize ben onun asıl kadınıyım, onlar gelip geçici diye bir, bir kulp takabilirsiniz.
Ya bir de kadın kadın aldatıldığında nasıl sever başkasını diye düşünüyor.
İnsan kendini kandırabilir bu şekilde.
Erkek aldatılınca nasıl sevişir başkasıyla diye düşünüyor mesela.
Evet, çok önemli bu.
Hmm.
İlginç bir şey var orada. Erkek, kadın aldatıldığında genelde ve kendini suçlayan kadın.
Evet, doğru.
Ben buna çok kızıyorum. Niye biliyor musun? Aldatılan kadın depresyona giriyor. Adam yine rahat. Hasta olan adam kadın kafayı yemiş. Mesela kadın geliyor şeye, uzmana mesela. Ben aldatıldım. Adam haberi var mı buraya geldiğinden? Uuu falan yapıyor adam, kadın. Adamın şeyi yok, haberi yok hiçbir şeyden.
Peki devam edeceğiz ama Aydın'a dönüyoruz.
Şimdi Aydın daha önceden babanla bize geldiğin program var.
Evet. Birlikte.
Sen de şöyle bir hatırla onu.
Bir izleyelim, sonrasında muhteşem bağlama gösterisiyle karşınızda olacağız.
Cengiz Cengiz Kurtoğlu ve Aydın Kurtoğlu.
Haydi.
İçine de siner, tenine de bir geçirirsem seni ellerime, pervane döne döne itaatkar bir Köle neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
Şimdi ne istiyorum biliyor musun Cengiz abi?
Şimdi e, ben dinliyorum.
Burada bir sesi güzel olan
Çok güzel.
Bir arkadaşımız var.
birisi daha var.
Hele ki güzel.
Ve o, o kişi çok yakın birisi.
Seni çok yakın tanıdığım biri.
Ha, benle beraber geldi evden.
Bir de ben de ha, evden seninle beraber geldi.
Ben de birini dinleyeceğim diye heyecanlanmıştım şimdi.
Hatta ben sizin programınıza geldiğimde e, onu dinlemiştim ve çok rica edeceğiz o şarkıyı söylesin.
Evet.
Kim söylesin?
Kim söylesin?
Aydın mı?
Aydın Kurtoğlu söylesin hadi.
Aydın Kurtoğlu!
Aa, büyük kıyak. Aydın abi hoş
Aydın ne haber,
Cengiz abinin.
geldin ya.
nasılsın?
Öpeyim. Pardon, pardon. Dur elini öpecektim ama şey.
İyiyim canım, hoş geldin. Teşekkür ederiz tekrar tekrar.
Cengiz abi küçüğü mü büyüğü mü?
Karıştırdım, bu en küçüğü galiba.
<laughs> En küçüğü.
<laughs> Aydın en küçüğü, evet.
O gün Aydın, e, ben yine söylemiştim size şarkının adını tam bilmiyorum.
Hı hı.
Yanlış ama duyanlara duymayanlara söylemişti ve müthiş söylemişti. Çok çok güzel performanslı. Eğer babacığın da uygun görürse.
Bu tabii tabii de bu şimdi şey yani şarkı diyorum ki ya biraz rahat olun.
E, tabii ki. <laughs>
Eskiden ben de böyleydim. Eyvah mahvoldum şarkı.
Kızardı yine abi.
Kız hemen kızarıyorlar.
Kızardı yine.
Burada şey yok yani, imtihan yok.
Daha fazla kızartmayalım.
Burada şimdi biz şarkı söyleyeceğiz. Çıkarken bize para verecekler. Onun için rahat oku ya.
O, olay o, olay o, o kadar.
<laughs> Rahat oku yani. Onun için. <laughs>
Hangisini? Duyanlara duymayanlara mı?
Onu mu okuyalım?
Duyanlara duymayanlara. Onu okur musun? Çok çok güzel okuyor.
Si bemol.
Duyanlara duymayanlara.
İyi olsun, onu okuyalım.
Çağla onu istiyor abi o yüzden.
Peki tamam. Her şey senin için.
Dualarım, duygularım, düşlerimde bakışların, hep seni söylüyor şarkılarım.
Umrumda değil kim duyarsa duysun. Varsın olsun kim görürse görsün. Bırak gitmeyi kolay mı sanıyorsun? Söyle sevgimi herkes duysun.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum, çok seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, Ben onu seviyorum. Çok. Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Ee, anne de ailece gitmişiz. Güzel bir seyahatte. Ben biraz erken gideyim dedim de. Hani üstüm başa. Aydın nerede dedim. Aydın resim çektiriyorlar dedi Aydın'la deyince. Aa güzel.
Aa
Ya işte.
Bana da bana da. Aa boya bak boya.
bak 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 bak. <laughs>
<laughs> Aferin aferin aferin.
Evet.
Vallahi çok güzel. Ben çok beğendim. Harika okudu. Çok temiz okudu ve babadan şeyleri kapmış.
Çok çok güzel söylüyor.
Gırtlak aynı.
İçine de siner, tenine de geçirirsem seni.